Evet, yukarıdan rüzgarda demir düştü aşağıya. Şu an insanlar tedirgin. Burası Nalbantoğlu. Gördüğünüz gibi şuradan rüzgar demiri kopardı. Koparınca aşağıda insanların üzerine düştü. Burada kıl payı kurtardılar. Evet, burası Nalbantoğlu Kapalı Çarşı'nın olduğu yer. Şu an gördüğünüz gibi şuradan koskoca bir demir koptu ve aşağı düştü. Yukarıdan galiba demir koptu değil mi?
Demir koptu. Eğer onu kaldırırsa onu uçurur.
Yani yukarıdan kıl payı aşağıdaki insan kurtardı. Evet, şurada da insanlar.
Şuradakiler az kalmıştı. Allah korusun az kalsın kafalarına.
Evet, şuraya düştü. Tam kafasına düşüyordu. Tabii demiri tam düşerken çekemedik.
Abi bak karşıdan bir şey düştü.
Büyük
Efendim.